Yusuf Kaplan, kültürel inkâr, intiharla sonuçlanacaktı, kaçınılmaz olarak. Türkiye'de deizm ve ateizmde bir patlama yaşanıyor. Herkes inanıp inanmamakta hürdür, elbette. Deistleri ve ateistleri suçlama kolaycılığına kaçmadan, insanların neden deist ve ateist olduklarını çuvaldızı kendimize batırarak göstermeye çalışacağım birkaç yazıda. Bu yazıda bir tarih felsefesi geliştirerek meseleye uzun soluklu bir giriş yapmak ve bu toplumun İslam'ı yitirdiği zaman neyi yitirmiş olacağını göstermek istiyorum. Tarihi, tarihe geç giren toplumlar yapar. Şöyle bir teorim var: tarihi, tarihe veya bir medeniyetin tarihine geç giren toplumlar yapar. Taze kan, taze enerji ve taptaze bir ruh katarlar o medeniyetin tarihine. O medeniyetin tarihinde yaşanan ve o medeniyetin çocuklarını yoran, bitap düşüren asırlık sorunları yaşamadıkları için bu taze kanı, enerjiyi ve ruhu da, çok daha yerinde ve verimli bir şekillerde kullanma imkanına onlar sahip olurlar. Yorgun düşen bir tarihe can verecek, kan verecek, enerji ve ruh katacak yepyeni, taptaze bir başlangıç yapma imkanına kavuşurlar, tabir caizse, önlerinde doldurulmayı bekleyen bembeyaz bir sayfa bulurlar. Medeniyet, hem önceden yaşanan ve medeniyeti perperişan eden iç kargaşadan, hercümerçten kurtulma hem de taze, diri ve genç bir yolculuk yapma imkanına kavuştu Türklerin Müslüman olmasıyla birlikte. İslam tarihinde Müslümanların karşı karşıya kaldığı iki büyük küresel saldırı, Haçlı ve Moğol saldırıları tam da Türklerin Müslüman olmalarından hemen sonra gerçekleşti. Türkler, savaşçı bir millet oldukları için, Haçlı ve Moğol saldırılarını hem püskürttüler hem de İslam'ın küresel ölçekte büyük bir medeniyet meydan okuması geliştirmesine öncülük ettiler. İslam medeniyeti hem derin nefes almış hem de derin nefes üflemiş oldu böylece, Türkler, uzun yol koşucusu olduklarını ispatladılar. Yılmaz bir Alperen, yorulmak nedir bilmeyen bir akıncı. Rahmet, merhamet ve adaletin hakim olduğu, kendilerini öldürmeye gelenlerin kendilerinde dirildiği bir dünyanın kurucusu alimler, arifler ve sultanlar pınarının kaynağı. Türklerle Kürtler birbirlerine omuz vermez de omuz vururlarsa. Burada kavmiyetçilik filan yapmıyorum, elbette ki. Tarih felsefesi yapmaya çalışıyorum. Türkler bu medeniyet meydan okumasını başta Kürtler olmak üzere diğer Müslüman kavimlerin destekleri olmasaydı bu kadar küresel ve verimli bir şekilde gerçekleştiremezlerdi. Gerek Alparslan'ın Anadolu'ya fethin kapılarını açışı gerek Haçlıların püskürtülüşü, biz Haçlılarla ve Moğollarla boğuşurken bizi içeriden boğmaya kalkışan Şii Haşhaşi tehlikesinin Zengilerin ve Salahaddin'in muazzam gayretleriyle ortadan kaldırılması gerekse Yavuz'un hilalet bayrağını omuzlayış sürecinde Kürtler tarihi roller oynadılar. Türklerle Kürtler birbirlerine omuz verdiler ve tarihin akışını değiştirdiler. Eğer şimdi olduğu gibi birbirlerine omuz vururlarsa, birbirlerine düşürülürler ve tarihin en büyük darbesini yemekten kurtulamazlar. Türklerle Kürtlerin birbirlerine omuz vermelerinin yolu, İslami tarihi iddialarını üstlenmelerinden geçer. Eğer İslam'ı terk ederlerse, hem birbirlerine girerler hem de tarihten silinir giderler, Allah muhafaza.
Endülüsleşme tehlikesi belirdi. Hülasa, Türklerin Müslüman olmalarıyla birlikte İslâm, Avrupa'nın içlerine kadar uzandı. En ücra köşelerine kadar yayıldı İslâm Orta ve Doğu Avrupa'nın. Türkiye, Osmanlı Türkiye'si, İslam'ın kalesi oldu. 1000 yıldır İslam'ın sancaktarlığını yapıyor bu topraklar. Türklerin Müslüman olmasıyla, hem İslâm tarihinin hem de dünya tarihinin akışı da, kaderi de değişti. Türklerin Müslümanlaşmasından sonradır ki, İslâm medeniyeti, tarihinin ikinci büyük açılım ve atılım safhasına girdi. Haçlı ve Moğol saldırıları sonrasında iki kez yerle bir olan, tarihten silinme tehlikesiyle karşı karşıya kalan İslâm medeniyeti, hem bu iki büyük saldırıyı püskürtmesini hem bu iki büyük saldırının yol açtığı krizi aşmasını hem de Avrupa'nın içlerine kadar uzanacak taze bir medeniyet atılımı gerçekleştirmesini bildi, böylelikle öncekinden daha güçlü bir şekilde tarihe girdi. Tarihin akışı, Avrupalıların küre ölçeğinde gerçekleştirdikleri meydan okumayla değişti, bütün medeniyetler durduruldu ya da tarihten uzaklaştırıldı. Avrupalıların saldırısı, bütün medeniyetlerin kökünü kazıdı, yürüyüşünü sonlandırdı. Bu saldırıdan biz de nasibimize düşeni aldık, uzun süren bir intiharın eşiğine yuvarlandık. Aslında intiharımız 2 asır önce başlamıştı bizim, Tanzimat modernleşmesi, bizim intiharımızın bidayetiydi, radikal cumhuriyet modernleşmesi ise intiharımızın nihayeti. Tanzimatla yönümüzü yitirdik, cumhuriyetle eksen değiştirdik, yörüngemizi yitirdik, bu ülkenin yönünü ve yörüngesini batıya endeksledik, küreselleşmenin bizi de kuşattığı ve vurduğu özallı neoliberalizm süreciyle birlikte ruhumuzu yitirme sürecine sürüklendik. Bugün gelinen nokta ürpertici, bu topraklar, Endülüsleşme tehlikesiyle karşı karşıya, İslam'ın çocukları açıkça intihar ediyor. Türkler de Kürtler de, İslam'ı terk ediyorlar hızla, deizm, ateizm çıkmaz sokağına sürükleniyorlar güle oynaya. Eğer biz İslam'ı terk edersek, bu toprakları emperyalistlere savaşmadan teslim etmiş oluruz ve tarihten silinir gideriz. Tarihin en zorlu dönemlerinden birinden geçerken, insanlığın tam da bize, bizimse hakikate gebe olduğumuz kritik bir zaman diliminde, bu toprakların çocuklarının İslam'ı terk etmesi hem intihar etmesi hem de insanlığı ayağa kaldıracak imkanı yitirmesiyle sonuçlanacaktır. Bu, bir çığlıktır. Sesimi duyan var mı?